Günaydın canlarım. Hepinize günaydınlar diliyorum. Biraz rahatsızlık. Tabi video çekmekte geciktik. Şimdi ben yine oğlum hiçbir şey yemiyor. Biraz ona patates kızartması yapacağım. Yani o da ağzının tadı yok. Ben de canlarım bugün size çöp mangal yapmayı düşünüyorum. Fırında. Onun birazdan avcarını yapacağım. Baharatlarını katacağım. Tavuk kıyması. İşte sarımsak katmayı düşünüyorum. Kırmızı biber. Kim geldi bilmiyorum arkadaşlar. Öyle canlarım işte. Biraz rahatsız ediyorum. Dün gittim serum, ilaç falan. Çok şükür şimdilik iyiyiz. Yani günaydınlar biraz geç oluyor canlar. Kusura bakmayın. Öyle oğluma bir tavalık güzel bir kızartma yapayım. Yesin. Çocuğum çok fazla bir şey yiyemiyor. Aa, onun da ağzının tadı gitti. Bu salgın nedir arkadaşlar böyle? Dün hastaneye gittik. Hep salgın diyor doktor. Sadece boğaz enfeksiyonuymuş. Boğaz enfeksiyonu çok yaygınmış. Daha tam denize girmedik. Bir yere gitmedik. Sadece yaptık işleri. Soğuk su içtik. O demek ki ondan olmuş. Dolu biraz genzimi çekiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Öyle yani canlarım. Siz daha ne yapıyorsunuz? Aboneliklerimiz gitgide yükseliyor. Evet, memnunum. Çok şükür. Yükseleceğiz. Daha da güzel. 500'ler binler görmeyi düşünüyorum. Nasip ederse Rabbim. Öyle canlar. Kız Karşıyaka Hastanesi dediler işte şöyle böyle. Ben yani fazla şey olmadım inanın. Şehir hastanesi gibi hiçbir şeye ilgilenmiyorlar. Şehir hastanesi daha güzel ilgileniyor. Bana öyle geldi. Çocuğa tahlil falan yapmadılar. Bana da yapmadılar. Sadece boğaz enfeksiyonu dediler. Serum yedim. Öyle canlar. Hastalık ne kadar kötü bir şey. Rabbim ilk önce sağlığı, Sağlığın yanında da iman zenginliği versin. Kız dün Adana yine sıcaktı. O da serin haliymiş. Öyle diyorlar. Kız rahatsız olmasaydım giderdim size Adana Köprüsü'nü çekerdim. <laughs> Çok güzel olurdu. Kız şu çayın altını kapatayım. Daha kahvaltı yapmadım düşünüyor. Canım hiçbir şey istemiyor. Kayınvalideciğim çayı demlemiş. Onlar kahvaltı yapmış. Ben de çayı aldım ısıtayım da dedim. İki lokma bir şey yiyeyim. O da çocuk az süt içti dedim anacığım. Öğlen oluyor. En iyisi ben bir kızartma yapayım ona azıcık. Bir tava gibi. Benim de bir tavam olur. 3 tava. Hiç az yemek yapmayı sevmem. Yani tuzla halkı doyabilir. Yaptığım yemeklerle. Tabi israf etmiyorum yemekleri. Bazen binde bir tabi. Bir gün sonra yiyorum. Ondan sonra burada kediler var. Köpekler var. Başıboş onlara veririm. Yer, arkada yerim var. Oraya döküyorum. Yiyor hayvanlar. Onlar da nasibini alsın canlarım. Öyle vallahi kızlar. Bebeklerim. Kız arkadaşlarım hep geçmiş olsun demişsiniz. Teşekkür ediyorum size. Sağ olun. Allah razı olsun. Hepinizden. Yeterli herhalde bu kadar. Böyle uzun uzun doğrayacağız. Çocuğuma bir patates kızartması yapıyorum. Bugün çöp mangal yapacağım arkadaşlar. Fırında yapacağım onu. Aşağıda ateş yakıp da yapamam. Niye bileyim, rahatsızım üstünüze bak. Yani. Onu bir kuyruk, bir göğüsle yapacaktım. Göğüsü kıydırmışım, kuyrukla karıştırmışım. Köfte cızbızın şeyle yapacağım, kıymasıyla. Öyle canlarım. Şunu soyayım. Sonra düzeleyim. İşime bakayım. Hiç temizlik yapasım gelmiyor. Dün yurt dışından beni akrabalar mesaj atmışlar, sağ olsunlar. Kız beni televizyona bağlıyorlar. Televizyondan izliyorlar. YouTube'a girmişler televizyondan. Film izler gibi beni izliyorlar. Ay çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum. Seviyorum sizi canlarım. Gurbetlik zor. İnşallah bir gün buluşuruz. Gelirsiniz Allah nasip ederse.
Sevilenlerdendiniz canlar. İsrafil dayım daha gelmedi. Gelecekti, bekliyoruz dediler. Bugün gelecek, yarın. Daha Almancı dayıyı bekliyoruz. O da gelmedi daha. Gezecekmiş herhalde, öyle dedi. Gezsin bakayım. Tabii çalışıyorlar. Onların da gezme hakkıdır. Bizim Türkiye gibi değil. Avrupa'dakiler daha farklı. Ben de gidecektim Avrupa'ya. Sonradan vazgeçtim. Niye vazgeçtim biliyor musun? Ailemi bırakamadım. Yoksa gidecektim gerçekten de. Ailemi bırakamadım çünkü annem babam yok. Ailem, kız kardeşlerim var, erkek kardeşim var. Şimdi biz kimsemiz yok birbirimizden başka. Ya emmi dayı var da hepsini Allah bildiği gibi yapsın. Ya böyle hakkımızı yiyip yiyip duruyorlar. Şimdi ben sosyal medyadan dinliyorum. Acaba nasıl hesap verecekler ki öbür dünyada? Acaba ne diyecekler yani? Babam zamanında gitmiş, babamın geldiği Adana'ya toprağına geldiği zaman babam daha 13 yaşında mıymış, 14 müymüş, neymiş, öyle bir şeymiş. Siz diğer diğer gezin, babamı bulun, imzayı attırın koya. Ne imzaysa. Cumali nerede? Saklanıyordur muhakkak. Oyun yapıyordur sana. Bir saniye çocuğuma bakın arkadaşlar.